Bugün ligasyon yapacağız arkadaşlar. Presipitasyon sonrası etüvde kuruttuğumuz DNA'ları getirdim. Bunlar ayrı ayrı. Şu an içinde plazmit ve amplikonu. Bunun içinde hem plazmit hem amplikon var. Bunun içinde de hem plazmit hem amplikon var. İki ayrı deneyi ayrı ayrı ligasyona bırakacağız. Şunları çıkartıyorum öncelikle buraya. Şimdi ligasyondaki prosedürümüz şöyle. 2 mikrolitre buffer, 1 mikrolitre enzim, 17 mikrolitre su. 20 mikrolitreye tamamlayacağız. Bu şekilde ligasyonu bırakacağız. 22 santigrat derecede 1 saat ve ardından 16 santigrat derecede bir gece ligasyona bırakacağız. Ertesi sabah geldiğimizde ligandlarımız hazır olduğunu düşünüyoruz ve transformasyon aşamasına geliyorlar. Önce arkadaşlar en çok olandan başlayın. 17 mikrolitre su alarak başlayacağım. Suyumuz burada distile H2O. Ligaz enzimimiz T4 ligaz. Ligaz buffer'ımız burada. T4 ligaz buffer. 2 mikrolitre buffer'dan alacağım. İşlemi soğukta yaparsanız daha iyi olur. Bunun içinde jel var. Jeli eksi 20'de donduruyoruz. O yüzden soğuk tutuyor. 2 mikrolitre daha buffer alıp diğerine ekleyeceğim. Her ikisine birer mikrolitre ligaz enzimi ekleyip 22 santigrat derece 1 saat inkübasyonu kaldıracağım.
Şöyle elinize alırsanız 1 mikrolitre, 2 mikrolitre, bunlar küçük hacimler. Hem pipetajı yapmanız gerekiyor. Pipetajınızı görürsünüz. Hem de işleminizi rahat yaparsınız. Şu şekilde karıştırmak amacıyla tapping yapın. Tapping Türkçesi vurmak, pıt pıtlamak aslında. Ama İngilizceden bize geçmiş tapping. Tamam. İşlemimiz tamam. Enzim soğukta olduğu için biraz sonra kaldıracağım. Eğer dışarıda bırakma ihtimali ve ısınma ihtimali varsa asla bu şekilde bırakmayın. Enzim çok önemli. Evet, zaten 22 derecede ayarlanmış olan termo shaker'ımızın içine koyuyorum. Bu şekilde sabaha kadar da bırakabilirsiniz. 1 saat 22'de tutup 16 derece çektikten sonra sabaha kadar da bırakabilirsiniz. Bu sizin seçeneğinize kalmış. Prosedürde önce 1 saat 20'si 22'de tutup sonra 16'ya, daha doğrusu 4 dereceye alın diyor. Dolaba kaldırın diyor. 16'ya alın diyenler de var. Ben 22'de sabaha kadar tutuyorum. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.